Merhabalar, bugün sizlerle, mesela bu benim oğlum. Ee, çocuklarımıza aptalsın, aptalsın dediğimiz zaman bu aptal olduğu araya ya da onları sevmediğimiz anlamına gelmez. Ya da ay benim yakışıklı oğlum falan dediğimiz zaman tabii ondan e, çirkin de olabilir ama bizim için en, yani o sevgi ifadesi olabiliyor. Konuşmak istediğim şey ise karma. Biz bazı şeylerde karmik e, şeyler yapıyoruz. Bu çocuklarımız olsun, arkadaşlarımız olsun. E, onların e, karmalarını etkileyecek ya da e, geleceklerine etki edecek şeyleri çocukken e, ortaokula kadar olan süreçte biz e, işte gerek sözlerimizle, gerek davranışlarımızla, gerek arkadaşlarımıza, gerek çocuklarımıza yaptığımız davranışlarımız ya da sözlerimiz onların e, öğrenmesi gereken durumlara belki yardım amaçlı oluyor bu çoğu zaman ki biz bunu e, tam bilmeden yapıyoruz. Bilinçli olarak hiçbir aile işte yükseklikten korksun, e, ilişkileri bozulsun ya da ne bileyim parasal e, sıkıntılar yaşasın ya da parayla ilgili e, ya da suçlamalar olsun. Bunu hiç kimse bilinçli yapmaz. Bunu e, öğrenmek amacıyla işte e, niye aileyi ve arkadaşları seçiyoruz? Bu karmada seçtiğimiz bir durum. E, geçmiş hayatlarımızda seçtiğimiz bir durum. Arkadaşlarımızı, ailemizi seçemiyoruz e, kısmı. Aslında geçmiş hayatlarımızda bu dünyaya gelmeden önce aslında arkadaşlarımızla ailemizi de belli başlı durumlarda seçiyoruz. Bu ayrı bir konu. Ee, biraz e, bu karmada yaşadıklarımızı ailemizin de arkadaşlarımızın da getirdiklerini bir çalışma yapmamız lazım. Bunu bilincine varmamız gerekiyor. Siz de varın.